Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün 8. seviye probiyotik beslenmede kullanacağımız kemik suyu tarifini yapımını paylaşıyorum sizlerle. Umarım videom sizler için faydalı olur. Buyurun hazırlanışına geçelim. Yapımına başlarken ilk önce kemiklerimizi bir yıkıyoruz. Çok güzel bir şekilde birkaç sefer yıkadım. Sonra kemikleri sirkeli suda 2-3 saat kadar bekletiyoruz. Ben 2 saat beklettim. Benim kullandığım kemikler dana kemiğiydi. Böyle küçük küçük böldürmeniz gerekiyor eğer dana kemiği ise ve özellikle bacak kısmından, boyun kısmından elde ederseniz kemikleri oralardan alırsanız daha iyi olur. Ama koyun kemiği, keçi kemiği, oğlak kemiği bunlar olursa çok daha iyi. Ama bulamazsanız dana kemiğiyle de yapabilirsiniz. Şimdi 2 saat kemikleri bu şekilde sirkeli suda beklettim. Bu suyu süzeceğim. Tekrar bir güzelce yıkayıp tencereye alacağım. Evet, tekrar kemikleri yıkadım. O suyu, süzdüğüm suyu döktüm. Sirkeli suyu. Kemikleri yıkadım. Tencereme aldım. Ben düdüklü tencereyi kullanacağım ama düdüklü tencerenin kapağını kullanmayacağım. Büyük bir tencere olması için bunu tercih ettim. Siz de evinizdeki büyük bir tencereyi tercih ederseniz iyi olur. Eğer düdüklü tencereniz şu dar şekilde olanlardansa bu ilk işlemi, şu anda yapacağımız işlemi daha yayvan bir tencerede yapın. Daha sonraki kaynatma işlemine geçtiğinizde düdüklü tencerenizi kullanabilirsiniz. Şimdi bunun üzerine 2 litre kadar su koyuyorum. Kemiğim 2 kilogramdı. 2 kilogramdan biraz fazla. 2 litreden biraz da az yetti benim kemiklerim için. Yani burada şey olması önemli. Şöyle kemiklerden biraz daha az olabilir. 1,5 litre kadar su koydum şu anda ben. Bu suyu da yine kaynamaya yakın dökeceğiz. Bu da yine hijyen için yaptığımız bir işlem. Şimdi ocağa alıyorum. Yüksek bir ateşte hemen kaynamaya yakın indirecek şekilde bekliyorum. Kaynatmadan o suyu dökeceğim ve devam edeceğim. Evet, şimdi bu hijyen için yaptığımız ilk kaynatma aşamasının sonuna geldik. Gördüğünüz gibi kenarlardan hafif hafif kaynamaya yaklaştı. Yani bir 80-90 dereceye gelince hemen kaynamadan burayı kapatıyoruz ve bu suyu süzüp atıyoruz. Daha sonra işlemlere devam edeceğiz. Evet, şimdi tenceremdeki suyu süzdüm, onu döktüm. Şu anda içerisine canlı su koyacağım. Canlı suyun yapımını başka bir videoda açıklamıştım. Aşağıya linkini bırakacağım. Oradan dilerseniz bakabilirsiniz. Şimdi bu 2 kilo kadar kemiğim vardı benim. Her 1 kilo kemiğe 1,5 litre su koyuyoruz. Biraz fazla da olabilir. Çok tam ölçüsüne göre yapmanıza gerek yok ama ben şu anda tam 3 litre su ekleyeceğim. Burada 2 litre suyum var. Önce bu 2 litre suyu ekliyorum.
Ve 1 litre daha ekliyorum. Bu suyun canlı su olması önemli. Bunu tekrar edeyim. Ve bunun içerisine de her 1 kilogram kemiğe 2 yemek kaşığı olacak şekilde sirke ekliyoruz. Yani 4 yemek kaşığı sirke ekliyorum ben. Bu sirkenin elma sirkesi olması daha iyi ama yoksa elinizde üzüm sirkesi ya da farklı sirkeler varsa onları da kullanabilirsiniz. Tek dikkat etmeniz gereken sirkenin doğal olması, ev yapımı ya da çok güvendiğiniz bir aktardan almanız gerekiyor. Şimdi kemik suyumun altını açacağım ve kaynatmaya başlayacağım. Şu anda başka hiçbir şey eklemiyorum. Çok kısık bir ateşte açacağız. Yani biraz önce çok yüksek ateşte açmıştık. Şu anda yapabildiğiniz en kısık şekliyle, yani ocağınızın en küçük gözüne koyup yine en kısık şekline getirip o şekilde kaynatmaya başlıyoruz. Ben ocağımın altını şu anda açtım. En kısık ateşe getirdim. Tekrar ediyorum, olabildiğince kısık yapın. Elektronikse ocağınız böyle 1-2 gibi yapabilirsiniz. Eğer normal gazlı ocak kullanıyorsanız da ateşini en kısa getirmeye çalışın. Böyle mum alevi dediğimiz bir ateşte kaynaması gerekiyor bunun. Fokur fokur kaynarsa zaten hem su çok azalır hem de kemikteki kolajen maddeleri suya bırakmamış oluyor. Bu nedenle çok yavaş kaynaması gerekiyor. Saatler ilerledikçe ben yine ara ara göstereceğim. Minimum 24 saat kaynaması gerekiyor bu şekilde kemiklerin. Kemiklerimi ocağa koyalı 3 saat 10 dakika falan oldu şu anda. Yani takriben. Henüz daha yeni yeni kaynama emareleri göstermeye başladı. Yani hafif diye kenarlardan köpürmeye başladı. Bu şekilde çok kısık ateşte 24 saat boyunca kaynatacağım ben. İsterseniz 48 saat de yapabilirsiniz. Ama Ahmet Bey 24 saatinde yeterli olduğunu söylediği için ben 24 saat yapacağım. Şimdi birkaç saat sonra ya da belki 4-5 saat sonra tekrar bir çekip size ne durumda olduğunu göstereceğim. Evet, şu anda kemik suyumuz 14 saattir kaynıyor. Son 10 saati kaldı. 10 saat sonra hazır olacak. Bir 5-6 saat sonra içerisine baharatlarını da ekleyeceğim. Evet, şimdi kemik suyumuza baharatlarını ve sebzelerini ekleyeceğiz. Ben sebze olarak çok yeşil sebzeler eklemeyeceğim. Bir tane soğan, 2 diş sarımsak, kuru kırmızı biberim vardı. Biraz acı olmasını istiyorum. 2 tane ondan, 2 dal defne yaprağı, biraz karabiber ve zencefil ve şöyle çeyrek de muskat cevizi ekleyeceğim. Burada ekleyeceğiniz şeyler tamamen size kalmış. Hiçbir şey de eklemeyebilirsiniz ya da sadece sarımsak koyabilirsiniz. Bunun dışında kimyon, kişniş ya da maydanoz, kereviz yaprağı, bu tarz şeyler de ekleyebilirsiniz. Sadece patates ve havuç eklememeniz gerekiyor.
Bunun dışında hangi baharatları, hangi sebzeleri eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Sadece yeşil yapraklı sebze kullanacaksanız, yani maydanoz gibi, kereviz gibi, onları ocaktan indirmeye 2 saat kala koyun. Şu anda 5 saat var ocaktan indirmeye. Bu tarz baharatları da 5 saat kala koyabilirsiniz. Evet, şimdi içerisine sebzeleri ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi hala küçük küçük hafiften şuralardan kaynıyor. Hep bu şekilde kaynayacak. Hiç öyle fokur fokur kaynamayacak. Eğer çok kaynatırsanız zaten suyunuz birkaç saat içinde biter. O yüzden böyle çok hafif bir şekilde kaynaması gerekiyor. Şimdi içerisine bu soğanlarımı, sarımsaklarımı hepsini atıyorum. Bir 5-6 saatte bu şekilde kaynayacak bunlarla birlikte. Yani bu tarz baharatları 5-6 saat kala ekleyebilirsiniz. Evet, şimdi ben koymak istediğim baharatları ekledim ve bir 5 saat daha bu şekilde kaynamaya devam edecek. Bu arada ben ilk 3-4 saatten sonra tencerenin ağzını kapattım. Onu göstermediğim için söylemek istedim şu anda. Siz de kapatabilirsiniz ama bu düdüklü tencere düdüklü şeklinde kapatmıyoruz. Normal tencere gibi sadece kapağı üzerine koyuyoruz. 24 saat doldu. Artık tenceremin altını kapatıyorum. Şimdi içerisindeki kemikleri ve diğer katı şeyleri süzüp sebzeleri, baharatları suyuna kaya tuzu ekleyeceğim. Kaya tuzunu istediğiniz miktarda ekleyebilirsiniz damak zevkinize göre. Sıcakken hemen ekleyip daha sonra da bir kaba koyacağım. Artık pişirme işlemi bitti. Şimdi kemik suyumu süzüyorum. Şöyle bir kontrol ettim. Hala su alabilir miyim diye kabı. İçerisinde çok az bir su kaldı. Onu da alacağım. İsterseniz burada içerisine yine toz karabiber ya da farklı baharatlar ekleyebilirsiniz. Ama bu şekilde gayet yeterli oluyor bence lezzeti. Gördüğünüz gibi bu kemikler çok uzun sürede kaynadığı için tamamen içindeki bu ilik kısımları erimiş, tamamen boşalmış. Bu şekilde olması gerekiyor. Yavaş yavaş kaynamasının sebebi de bu içerisindeki tüm maddelerden yararlanmak için. Hatta kemikler bile hafif çatlamış bazı yerleri.
Evet, şimdi süzdükten sonra içerisine tuzunu ilave ediyoruz. Ben şöyle 2 tatlı kaşığı kadar ekliyorum. Kendi damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz burada. Kaya tuzu olması önemli ya da deniz tuzu da illa kullanacaksanız rafine olmamış deniz tuzu kullanmanız gerekiyor. Ben Himalaya tuzu kullandım. Çankırı tuzu da kullanabilirsiniz. Elinizde hangisi varsa. Evet, kemik suyumuz şu anda hazır. 8. seviyede bu şekilde tüketebilirsiniz. İsterseniz daha fazla 4 kilo, 5 kilo kemikle yapıp kemik suyunun bir kısmını buzluğa koyarak birkaç ayda saklayabilirsiniz. Yani isterseniz tamamını yapıp 8. seviye bitene kadar ihtiyacınız oldukça buzluktan çıkarabilirsiniz ya da her hafta taze de hazırlayabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Zaten 8. seviyede haftada bir gün açlık olacak. Diyelim ki pazartesi açlık yapıyorsunuz. Pazartesi günü açlığı yaptığınız gün kemik suyu içilmiyor. Ertesi gün de hayvansal gıda yenmediği için kemik suyu içilmiyor. Salı günü kemik suyunu hazırlayıp 5 gün tüketebilirsiniz. Nasıl sizin için daha kolay oluyorsa isterseniz taze taze yapıp haftalık yapabilirsiniz. İsterseniz hepsini birden hazırlayıp buzluğa koyarak ihtiyacınız oldukça çıkarabilirsiniz. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Gelecek videolarda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.